Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar ben Samet. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar yeni bir Ben on modunu tanıtacağım arkadaşlar. Ama bu seferki arkadaşlar Omniverse modu olacak. Ee, arkadaşlar gerçekten de ben çok seviyorum. Yani güzel bir mod. Ee, umarım siz de beğenirsiniz. Arkadaşlar e, bu uzun zaman sonra attığım mod videosu. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle yeni bir dünya oluştur seçeneğimize geliyoruz. Arkadaşlar ilk öncelikle size şunu demeliyim. Bu bir nokta deneysel oyun modu olan sürümlerde de oluyor. Ve bir nokta on altının da üstünde oluyor arkadaşlar. Yani bir nokta on yedi, bir nokta on sekiz ve bir nokta on dokuz. Ben şu an bir nokta on yedideyim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar buradan şimdi ben seçeneklerimi, dünyamın adını Omniverse yapacağım. Çünkü bu bir Omniverse modu. Ee, arkadaşlar şimdi ilk öncelikle kaynak paketlerimden Ben on Omniverse modunu etkinleştiriyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde davranış paketlerinden etkinleştiriyorsunuz. Ve oyun kısmından aşağı kısma geliyorsunuz ve buradan mağaralar ve kayalar hariç bunu işaretlediklerimin hepsini, bunu, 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 bunu ve bunu arkadaşlar. Bunları etkinleştiriyorsunuz. Mağaralar ve kayaları etkinleştirmiyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle etkinleştirelim. Evet arkadaşlar, etkinleştirdim. Ee, siz siz de bu bu seçenekler yoksa, eğer bu seçenekler yoksa, dur. Niye etkinleşmedi? Ha. Ee, bu seçenekler yoksa deneysel oyun oyun modunu kullan yazar. Siz onu etkinleştireceksiniz abi. Burada çıkar ya. Burada çıkar. Denemeler kısmından çıkar arkadaşlar. Dünyanızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Yani aşırı güzel bir mod. Yani ne bileyim arkadaşlar. Umarım siz de verir, beğenirsiniz. Zaten modun linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Ee, arkadaşlar bu arada like sayılarımız ve izlenmelerimiz aşırı derecede güçlü. Bunun nedeni acaba mod videoları atmadım mı diye oldu bilemiyorum arkadaşlar. Ee, evet dünyamız oluşturuluyor. Ben geleceğim. Evet arkadaşlar, dünyamız oluştu. Ve arkadaşlar chat kısmına geliyorsunuz ve buradan e, her zamanki işaretimiz olan G ve I S yazıp buraya J P yazacaksınız. İki nokta O M X yazacaksınız ve göndere basacaksınız arkadaşlar. Buradan elinize saatiniz geliyor. Siz buradan almak istemiyorsanız buradan da alabilirsiniz. Şuradan da alabilirsiniz. Buradan da geliyor arkadaşlar. Ee, ben hatta ilk öncelikle ben ilk öncelikle bir kıyafetleri deneyeyim. Ee, mesela burada uzaylıların işte e, şeyler çıkıyor ama ondan hariç şurada bir tane Ben on kostümümüz var. Buna giydiğimizde görüyorsunuz ki şuradan arkadaşlar bakın Ben on olduk abicim. Ben on olduk. Şuradan da çıkarız zaten arkadaşlar. Şurada bir yerde eğilince çıkacak bakın şimdi. Evet. Arkadaşlar şöyle. Neyse saatimizi alalım biz. Ekrana basılı tutuyorsunuz ve evet abicim animasyonlu bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bir daha basılı tutun. Evet arkadaşlar. Ee, şurada da e, böyle gösteriyor mesela, bakın şimdi. Bir daha ekrana basılı tutacağım. Böyle böyle gideriyor arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel bir özellik olmuş arkadaşlar bu da. Yani mod süper abi. Mod süper. Evet. İlk uzaylıların ilk uzaylımız e, ateş topu galiba. Eğiliyorsunuz, kalkıyorsunuz, ateş topuna dönüşüyorsunuz. Evet, iki tane seçenek çıktı. Bu arada kollarımız arkadaşlar yeni bir özellik keşfettim. Ee, hızlı koşma, koşmayı etkinleştirince uçuyorsunuz ve arkadan ateş efekti veriyor. Bu da çok güzel olmuş. Ateş topunun uçma özelliğini yansıtmış arkadaşlar bize. Evet, süzülerek iniyor ve bu da can, can azaltmıyor gerçekten. Bu da arkadaşlar bundan da ateş sıçratabiliyorsunuz. Ee, hatta şu ağacı bir yıka, yak, yakalım. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Böyle de ateş de koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yakınında bir yakınınızda bir düşman olduğu anda bunu yakabilirsiniz arkadaşlar. Buradan buna basılı tutunca e, dönüşüyorsunuz. Bir daha basılı tutun. Bir daha basılı tutun ve buradan arkadaşlar buna dönüşelim hemen. Ve bu uzaylının adını bilmiyorum sahiden. Bilmiyorum. Ben Omniverse izlemiyorum ki. Bunun uçma özelliği yokmuş. Buna basılı tutunca durun. Ne yapıyor?
Abi bu şimşek düşürüyormuş arkadaşlar. Ben bunu şimdi anladım. Bu şimşek düşürüyormuş. Ya bunun da arkadaşlar çok fazla bir özelliği yok. Şuradan şöyle. Evet, dört kol. Dört kol olduk arkadaşlar. Bununla da düşmanlarınızı Survival'da akşam vakti zombileri öldürebilirsiniz ve burada bir inek var. Ay, inek var. At da var. Yine tek atıyor. Tek atar tabii. Ata tek atamadı. Şunlar bir gitsin ya. Bunlar ne böyle? <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada dört kolda sıçrama özelliği varmış. Ve biraz dört kol bıyıklı mı? <laughs> Bıyıklı çıktı arkadaşlar. Bu ne yapıyormuş? Aa, bu da şeyleri kırıyormuş. Dur. Anlamadım. Anlamadım arkadaşlar ben bunu. Ee, sonra başka hangi uzaylımız vardı? Hemen şöyle basılı tutarak gidelim. Ee, evet. Elmas kafa. Evet arkadaşlar, el, elmas kafa da sevdiğim uzaylılardan bir tanesidir. Ee, şöyle böyleyiz. Biraz boyumuz kısa olmuş ama olsun. Ee, buna da basılı tutunca arkadaşlar elmas kristalleri atabiliyoruz. Mesela koyuna atalım arkadaşlar. Ee, şöyle hemen atalım. Evet, iki de götürüyor. Bu ne abicim? Bununla da diken, yani elmas dikenleri yapabiliyorsunuz ve bunlarla düşmanlarınıza <laughs> sokabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için mod videosu çekiyorum. Sıradaki şeyimiz insana zor. Evet. Bu ne yapıyor abi? Yine aynı seçenek çıktı. Ne yapıyor bu? Yine hiçbir şey yapmıyor. Bununla da arkadaşlar düşmanlarınızla savaşabilirsiniz. Evet. Bu arada yeri kazıyor mu? Yok arkadaşlar, kazmıyor. Ondan da hemen çıkalım. Sıradaki uzaylımız. Şöyle. Evet. Bu insana zora benzeyen bir şey. İnsana zormuş zaten arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, tek göz olduk. Tek gözüz. E abi bunda hiçbir şey çıkartmadı. Bunda da sıçrama. Keskinlik. Oo! Şunlara bakın. Arkadaşlar görünmezlik mi? Ha, şey görünmez diyor. Bu abi hepsi de çok iyi. Yani bunda da çok fazla bir şey çıkartmadı. Çömelince de bir şey olmuyor. Şu arada burada gösteriyor. Ondan da çıkalım. Ama şuradaki animasyon saat, saate bakın. Orada animasyon var arkadaşlar.
Bu neymiş? Evet arkadaşlar, bunun da ismini bilmediğim bir tane uzaylı. Bu kalemun mu abi? Bu ne? Ben de bilmiyorum. Dur. Bu ne abi? Canlıları kaç alacak? Tabii ki çek. Ee, bunun da sıçrama özelliği var. Tüm uzaylıların sıçrama özelliği var arkadaşlar. Neyse, bu uzaylıda da çok fazla bir şey anlamadım. Geçelim. Geç, geç, geç. Evet, gölge hayalet. Sevdiğim uzaylılardan bir tanesidir. Ve arkadaşlar hızlı koşmayı aktif ettiğinizde uçuyor ve süzülerek yere iniyor. Aynı ateş topudaki gibi arkadaşlar. Böyle uçabilirsiniz. Eğilirken de çok fazla bir şey değil. Arkadaşlar bununla da buna basılı tutarak görünmez olabiliyorsunuz. Şu an görünmeziz abiciğim. Yani bakın burada yokuz. Burada yokuz. Ee, aynı şekilde yokuz arkadaşlar. Bununla da e, arkadaşlarınızı korkutabilirsiniz ve ben bunu çok yapıyorum arkadaşlar. Buradan gelip bunu basılı tutup görünmez olabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bunun çok işlevesi çok az. Yani bununla da bitti. Sıradaki uzaylılarımızı hemen basılı tutarak gidelim. Hepsini basılı tutarak yapacaksınız bu arada arkadaşlar. Modlarımız bir nokta on yedi ve bir nokta on sekizde de oluyor. Hatta bir nokta on dokuzda da oluyor. Ben sadece denemek için bir nokta on yedide göstereceğim arkadaşlar sadece. Ee, şuradan da üzerine bu örümcek maymun mu? Adını hatırlıyor gibiyim. Evet arkadaşlar, elimize bir şey geldi. Ve arkadaşlar buna basılı tutarak da uçabiliyoruz ve galiba bu en sevdiğim uzaylılardan. Ama arkadaşlar bunun kötü bir yanı var. O da nedir mi? Bunlarla ta yükseğe kadar çıkın, sonra bırakın aşağıya düşün, ölüyorsunuz arkadaşlar. Evet, bunun da işlevesi galiba az. Çünkü bu bir maymun. <laughs> Evet. Ee, sırada bir uzaylı var mıydı acaba? Vardı vardı. Geçsene. Evet, yaban köpeği. Yaban köpeği de arkadaşlar biraz bacakları çok küçük ve çok küçük kalmışız arkadaşlar ve etrafı karanlık gösteriyor çünkü e, yaban köpeğinin gözleri yok arkadaşlar. Hissiyatı var ve elimize bir şey geldi. Bundan ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet, bununla da hiçbir şey yapmıyor. Galiba modun hatalarından olabilir arkadaşlar. Ee, bitti. Bu kadardı. Bu kadardı. Bu kadardı. Başka bir şey var mı?
Yok arkadaşlar. Başka bir şey de yok. Ee, evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmak istiyorsanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an abonemiz bir virgül doksan dört doksan bir bin abone. E, dört de bu. üç kişi abonelikten çıkmış arkadaşlar. Neden çıkıyorsunuz ben de anlamıyorum bu arada. Ee, modun linkini açıklamalara koyacağım. Kurulumunu da gösterdim zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.